Onun mimarisine çok hoşuna gittikleri için karışmadılar. Yani baktığınız zaman şimdi bu mimari Suud mimarisi değil.
Yukarısı ince gibi aynı bizim.
Evet, Suud mimarisi değil. Osmanlı mimarisi de değil. Ama demek ki bu tamiratlar görmüş, içten sağlamlaştırılmış, eklemler yapılmış. Sultan Memlük Sultanı tarafından yaptırılan minare ve baş minare olarak geçiyor. Dört minaresi vardı. Mescid-i Nebevi'nin ilk zamanlarda dört minaresi vardı. O dört minare Ömer bin Abdülaziz tarafından yaptırılmıştı. Daha sonra işte Sultan Kaytbay bu minareyi, Abdülaziz'in yapmış olduğu minareyi değiştirerek bu hale getiriyor. Özellikle en yukarısında bir kırmızı bir lamba var. Ramazan'ın başlangıcını Medine halkı o lambanın yanışıyla anlarlar. O lamba yandı mı Medine oruçludur yarın diye, o da öyle bir işaret olmuştur. Tabi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a zarar vermek isteyen düşmanlar oldu, kafirler oldu. Özellikle Yahudiler asırlar boyu İslamiyet'e ve Peygamberimize düşman olduklarını biz hep biliyoruz. Defalarca Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek mezarına zarar vermek istendi. Mübarek cesedine zarar vermek istendi. Oy canım benim, hoş geldin. Yalnız iki Yahudi özellikle görev alıyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek mezarını kaçırmak için burada bir tünel açıyorlar. Geliyorlar Medine'nin yakınlarında, yani Harem-i Şerif'e yakın bir yerde bir ev kiralıyorlar. Yalnız bunlar çok zengin. Medine halkı tarafından şöyle bir imaj, bir intiba bırakıyorlar. Çok zengin, çok takva, çok Allah'tan korkan ve çok dürüst insanlar olarak biliniyorlar. Ancak Muhammed Sultan Mahmud Berzenci isminde bir sultan Peygamberimizi rüyasında görüyor. Ya Mahmud diyor, bana gel diyor. Mahmud bir rüyadır diye yorumluyor. Birkaç sefer böyle mükerreren Peygamberimizi rüyasında görmeye başlıyor. Tabi ferasetli bir sultan da olduğu için anlıyor bir sorun var. Geliyor buraya. Geliyor, talimat veriyor. Bütün diyor Medine halkı, fakir zengin, ihtiyar genç kadın, kimse kalmasın, herkes gelsin burada gelsin, onlara hediyeler vereceğiz. Yalnız onları da rüyasında görmüş o iki kişiyi. Herkes geliyor, onlar yok. Soruyor diyor, burada kimse kalan var mı, gelmeyen var mı? Var diyorlar, ancak onlar çok zengin, onların paraya pula ihtiyacı yok. Bir de çok takvalar, onlar ibadetteler. Hayır diyor, onlar da gelsin. Nasıl geliyor, ikisini de tanıyor. Tanıyor, yakalayın bunları. Yakalıyor bunları, işkenceye verdiriyor. Sonunda itiraf ediyorlar. İtiraf ediyorlar.
Bakıyorlar ki takriben 50 ziraa yakın bir mesafe, yani az bir mesafe kalmış Peygamberimize ulaşmak için. 50 ziraı 1 metre bir zira 1 metre olarak hesaplarsanız 50 metre bir şey kalmış, bir mesafe kalmış. Ondan sonra tabii onlar o tüneller kapatılıyor. Yalnız onlar o toprağa da sonra da Medine halkı söylüyorlar. Bunlar gece sık sık Cennetül Baki'ye gittiklerini söylüyorlar. Her gece bunlar Cennetül Baki'ye meğer toprağı taşıyorlarmış oraya. Daha sonra sultanlar, halifeler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafını korumaya almaya çalıştılar. Öyle güzellikler yaptılar. En son Osmanlılar tarafından, özellikle Sultan Abdülhamid tarafından 10 metre derinliğinde 6 metre genişliğinde bir sur yaptırdı. Mezar tabi yer altında. Mezar-ı Şerif'in etrafında ve bunu birçoğunda tunçle, yani demir çelikle, böyle özel dükümle onu şey yaptı, sağlama bağladı. Ve en son kitaplarda yazıyor, Suud kralı Kral Fahd caminin tadilat ve tamiratını yaparken de o duvarın etrafına da çok yüksek voltlu bir elektrik şey koydurdu.
Akın.
Yani tabi akını yaptırdı. Yani artık dolayısıyla oraya dokunmak, ulaşmak, yaklaşmak o şekilde de zaten manen mümkün değil. Vallahu yahsimuke minen nas. Allahu Teala ayet-i kerime nazil etmişti. Zaten biraz sonra Harem-i Şerif'te size göstereceğim. Direkt yani nöbetçiler, güvenlik görevlilerin direği diye bir direk var, bir sütun var. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu ayet-i kerime nazil olduğu zaman o görevlileri hepsini evine gönderdi. Artık bundan sonra sizin beni korumanıza gerek yok. Allahu Teala beni koruyacaktır diye. Yani Peygamberimiz Kur'an gibi Allah tarafından korunmaya alınmıştır. Allah tarafından. Vallahu yahsimuke minen nas. Nasıl Kur'an zaman var oluncaya kadar, dünya var oluncaya kadar Kur'an her türlü müdahalelerden Allahu Teala tarafından korunmuşsa o şekilde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da korunmuştur. Mahmud Hocam. Evet. Tabi bu yeraltı bildiğiniz gibi işte abdesthaneler var vesaire, bir de iki kat otopark var. Bu otoparkta takriben 4000-5000'e yakın araba park etme imkanı var. Soğutma sistemi daha Kuba, Kıbleteyn Camii'nin ilerisinde. Oradan 7 kilometre mesafelik bir mesafeden burada soğutma sistemi güzel bir şekilde oluşturulmuş. Osmanlı dönemi, Osmanlı zamanındaki cami, bu gördüğünüz kısım, bu duvarlar daha sonra ilave edildi. Yani bir astar çekildi. Şu anda zaten sadece Osmanlı dış görünüşte baktığınız zaman yine benzetmeye çalışmışlar ama işte tuğra var. Osmanlı tuğrasını görüyorsunuz. Osmanlı tuğrasının altında Kur'an'da ayetler, şeyler görüyorsunuz. Hatta biraz daha indiğiniz zaman içeride yine Osmanlı motiflerini görüyorsunuz. Yani Osmanlılar gerçekten Haremeyne, yani hem buraya hem Mekke'ye muazzam bir hizmet vermişler.
İnşallah şimdi içeriye geçelim. Orada da bazı özellik, bazı yerler var, bazı önemli noktalar var. Onları da sizlere kısaca bu şekilde.
Şurada bir cami var. Hocam onun hususunda.
Oraya yarın programımız var.
Var.
Yarın programımız var.
Orada daha iyi alınacak o zaman.
Mekke'yle Medine'yi kaç senesine kadar dini öbür askerler korudu? Şimdi Araplar koruyor.
1900 yılına kadar Osmanlılar tarafından korundu. 1900 yılında.
Ondan sonra normalde Müslümanlar devletleri işitmediler miydi?
Ondan sonra işte bu
Pakistan olsun, Türkiye'nin olsun.
ya zaten bir zamanlar bu kubbeyi de yıkmak istediler. Yani kubbeyi özellikle Suudlar yıkmak istediler. Caiz değildir diye. Sonra Türkiye tepki gösterdi. Özellikle de Pakistan Devlet Başkanı Allah rahmet eylesin trafik kazasında vefat etti. Ziyaul Hak bir açıklama, uçak kazasında vefat etti.
Bu uçak kazasına gitti hocam. Sene 1988 Ağustos'u.
Evet, o böyle bir açıklama yaptı. Dedi ki eğer siz yeşil kubbeyi yıkarsanız biz de gök kubbeyi başınıza yıkarız diye böyle sert bir tepki gösterince bunlar vazgeçtiler.
Başta yıkarız.
Yani müthiş bir adamdı, evet.
Dehşet bir adam.
Allah rahmet eylesin. Altın değil. Bu Osmanlı hattatlar tarafından Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın özellikle Ömer bin Abdülaziz zamanındaki mescidin hali.
Kamera yoksa plastik içeri.
Evet.
Ha.
Yani